Merhabalar, bu videoda ArCon'da tablo tanımlama fonksiyonunu anlatacağım. Tablo tanımlama fonksiyonu üç boyutlu ekranda sol taraftaki menüde bulunan tablo tanımlama şöyle bir plaka işaretiyle olan fonksiyondur. Üzerine tıkladığınızda sizi bu şekilde bir pencere karşılayacaktır. Tablo tanımlama fonksiyonu ile biz e, ArCon'un içerisinde olmayan basit kutu, karesel modüller oluşturabiliyoruz, ürünler oluşturabiliyoruz. Burada üç ana kısımdan ayrılıyor tablo tanımlama. Genel kısmı, yüzey kısmı ve taslak kısmı. Taslak kısmı çizimi yapacağımız ana ekran. Burada modellemeyi yapacağız. Yüzey kısmı yapmış olduğumuz bu modellemenin kenarlarına, üstüne ve altına farklı renkler verebilmemizi ve bu verdiğimiz dokuların boyutlarıyla oynayabilmemizi sağlayacak olan alan burası olacak. Genel kısmı da bu işlemleri yaptıktan sonra parçanın kendi yüksekliğini, kalınlığını, eğer varsa bir açısını, burada mesela şu şekilde açı vesaire vermek istiyorsak bunları veya onun dışında bu e, herhangi bir içerisinde boşluk var mı, çıkıntı var mı gibi detayları buradan da yönetebiliyor olacağız. Şimdi taslak kısmıyla başlayalım. Taslağa geldim, ekranımı büyüttüm. Bakın burada görmüş olduğunuz bu sarı alan aslında bize şunu ifade ediyor. Şudur. Yani siz gelip bunu buradan tıklayıp delete'e bastığınızda burada herhangi bir şey artık yok. Şimdi taslak kısmına geldim. Sol tarafta ilk fonksiyonumuz fonksiyondan çıkma. Yani iptal et fonksiyonu. Burada yardımcı çizgilerim var. Oluşturacağım alanı çizebilmek için bana yardımcı çizgiler. Burası yardımcı çizgilerden oluşturacağım ürünün modelleme seçenekleri, yakınlaşma ve uzaklaşma. Şimdi örnek veriyorum, bir tane L bir masa yapalım. Basit, üst görünüşten düşündüğümüz L bir masa. Şu şekilde bir tane dikey, bir tane yardım çizgisi aldım. Programa şunu söylüyorum. Diyorum ki paralel yardım çizgisini al. Bu masanın genişliği, total genişliği mesela yüz yirmi santim olsun. yirmi santim şöyle içeriye L döneceği alan olsun. Kendi genişliği de şu şekilde elli santim. Buradan yani şöyle şuradan da bir çıkıntısı olsun. Şuradan da bir kırk santimlik bir çıkıntısı olsun. Yani ben aslında şöyle bir masa tablosu oluşturmak istiyorum. Şu kenardan da, şu kenarlarında radyüs olsun istiyorum. Veya bu tablo değil başka bir şey de olabilir. Yaklaştım. Şimdi burada kalem fonksiyonunu alıyorum. Önce kalem fonksiyonunu göstereceğim. Yapmak istediğim şeklin kenar noktalarına tıklıyorum. Bakın bu şekilde kenar noktalarını geziyorum. Bu bir tezgah arası olabilir, masa tablosu olabilir, sandalye detayı olabilir. Herhangi bir şey. Bakın bu şekilde bir alan oluşturdum. Oluşturmuş olduğum alan burada oluştu. Bunun yüksekliğini de iki dediğim zaman bakın bu şekilde elimde bir ürün olmuş oluyor. Bu üründe kenar yuvarlamaları yapabiliriz. Yani ben buradan köşeleri yuvarla dediğimde bakın bu şekilde geldiğimde yanacaktır. yirmi santim buradan, yirmi santim buradan kenar yuvarlaması verdim. Bakın şöyle bir şekil oluştu.
Oluşturmuş olduğumuz şeklin içinde de e, tekrar bir alan oluşturabiliriz. Örnek veriyorum. Ben paralel yardım çizgisini aldım. Buradan buraya doğru işte otuz beş santim gittim. Aşağıya doğru da geldim. yirmi santim gittim. Buradan da buraya otuz beş gidelim. Veya şuna gerek yok. E, parçamızdan uzun oldu. Şimdi bakın ben buradan otuz beş, buradan istediğim mesafede şurada e, yirmi yirmi beş santim genişliğinde ve beş santim yüksekliğinde şu şekilde bir karesel boşluk oluşturmak istiyorum. Tam şuradaki alanda. Şöyle tekrar yaklaşalım. Buraya geldim. Karesel kontur oluştur dedim. Bu sefer daha kolay yöntemle yapmak için. Bakın bu şekilde bir boşluk oluşturdum. Bu boşluk bu arada e, karesel değil. Belirlediğimiz referans noktalarından yola çıkarak bu şekilde şöyle bir tık daha küçük çapta yapalım. Bakın bu şekilde yuvarlak da oluşturabilirim. Sadece karesel değil. Bakın burada masada yuvarlak bir alan oluştu. Eğer burada plaka değil, plaka boşluk girinti gibi derseniz sizin oluşturmuş olduğunuz bu boşluklara bakın bu şekilde bir çıkıntı özelliği de verebiliyor. Bunu gelip sıfır yaptığınızda tekrar eski haline gelecek veya taslak kısmına gidip fonksiyondan çıktıktan sonra tıkladınız, sildiniz. Bakın bu şekilde şu kenar noktalarını da silmeniz gerekiyor. Döndüğünüzde bakın bu hiçbir şekilde e, o delikleri göstermeden kapatıp size bu son haliyle gösteriyor. Buna tamam dediğinizde bakın mouse'umuzun ucunda yaklaşalım. Bu şekilde mouse'umuzun ucunda bunu kütüphaneye kaydedip farklı projelerde de kullanabiliriz. Bunun bir diğer avantajı da üzerine sürüklediğimiz renklerin doku ayarlarıyla oynayabiliyor olmamız. Yani ben buradan bir ahşap dokuyu aldığımda bakın bu şekilde her yüzeyine farklı doku verebiliyorum bu arada. Bakın bunun tekrar detayına gidiyorum. Yüzey kısmında burada şöyle yaklaşalım. Bakın büyüttüğüm zaman görebiliyorsunuz değişikliği. doksan derece döndür diyebilirim. Bu şekilde biraz daha yay diyebilirim. Tamam dedim. Bakın bu şekilde oluşturmuş olduk. Bunun e, buradan merkeziyle de oynayabilirsiniz. Yani dokunun hangi kısmını nerede görmek istiyorsanız. Evet bu şekilde tamam dedim. Bakın şu an bu şekilde dokuyu daha fazla aşağıda yine bu şekilde yukarıda bu şekilde olarak görebiliriz. Şimdi farklı bir model yapalım. Yine kar, bu sefer üstten değil karşıdan gördüğümüz bir model olsun. Yine tıklayıp seçip delete diyorum. Buradan bir tane yatay, bir tane dikey yardım çizgisi oluşturuyorum. Paralel yardım çizgisiyle örnek veriyorum benim altmış santim genişliğinde yetmiş iki santim yüksekliğinde bir alanım olsun. Oluşturmuş olduğum bu alan içerisine iki santim her kenardan Bu şekilde bir et kalınlığı veriyorum. Bakın şimdi ben karesel kontur oluştur deyip karşıdan gördüğümü varsayarak böyle bir kutu oluşturuyorum. Bakın kutum buraya geldi. Daha sonra bu kutunun içerisine gelip buradan tekrar böyle bir kutu daha oluşturduğumda bakın şu an ne oldu? Bir boşluk oluştu. Burada da plaka boşluk girinti gibi deyince bakın arkalık kısmı gibi gelir buraya. Bu şekilde. Şimdi ben tekrar plaka olarak bırakacağım. Taslak kısmına geldim. Yani buradan şunu yapabilirsiniz. İşte yukarıdan yirmi beş santime iki santim kalınlığında, tekrar buradan da ne bileyim yirmi beş santime yine iki santim kalınlığında karesel konturlar oluşturalım. Şöyle bir, şöyle iki. Bakın bu şekilde bir raflı modül yaptım varsayalım. Arkalığın kalınlığını da buradan girebilirsiniz. Modülümüzün derinliği de otuz altı olsun bu şekilde. Tamam dediğimde mouse'umun ucuna bu modül gelmiş olacak. Bunu istediğim gibi döndürüp kullanabilirim. Bakın bu şekilde. Bunu kütüphaneye kaydetmek isterseniz de bu ürünün üzerine sürükle bırak yöntemiyle bakın bu şekilde istediğiniz dokuları yine sürükleyebilirsiniz. Ve kenar alanlarına farklı bir doku mesela. Farklı farklı dokular sürükleyebiliyorsunuz. Bunu kütüphaneye kaydetmek istediğinizde ürünü seçiyorsunuz. Donatı, plan tek nesnesi kaydet, düşebilir. Standart ölçülere göre düşsün. Bunu sıfır yapalım. Buna raflı dolap ismini verelim. Kaydediyorum. C ArCon nesneler içerisinde kendinize bir klasör oluşturup içine kaydedebilirsiniz. Ben direkt buraya kaydettim. Bakın buraya dolabım geldi. Artık her projede bunları silelim. Bunu kullanabilirsiniz ve üzerine çift tıkladığınızda buradan altmış değil mesela altmış beş, yükseklik yetmiş beş, ölçü değişikliği de yapabilirsiniz. Bir de bir plakanın üzerine tam anlamıyla bir manzara dokusu oturtmayı yapalım. Şimdi tekrar dikey, tekrar yatay yardım çizgisi oluşturuyorum. iki metreye iki metreye iki metrelik bir alanımız olsun. Bunu karesel alan içerisine aldım. iki santim. Tamam, bu şekilde bir plakamız olsun bizim. Oluşturmuş olduğum bu plakaya dokular klasörünün içerisinden manzara klasörüne gidiyorum. Ve buradan Shift tuşuna basılı tutarak ilgili dokuyu sürükledim. Bakın şu an dört eşit parçaya böldü bu alanı. Üzerine çift tıklıyorum. Yüzey kısmına gidiyorum. Bakın burada dört eşit parçaya bölmüş durumda. Evet, buradan zemin dış kısmına geliyorum. Doku alanına gidiyorum. Benim parçamın genişliği iki metreye iki metreydi.
ikiye iki girdiğim halde hala dört eşit parçaya bölüyor. Buradaki alanlara da burada görmüş olduğunuz alanların yarısını yazdığınızda görseli tam merkeze alacaktır. Bu detay önemli. Bu kesik, kesik kare görüntü gidecektir. Tamam ve tamam dediğinizde bakın bu şekilde bize görseli tam anlamıyla plakaya oturtmuş oluyor.